Arkadaşlar şimdi size bir elemanın fotoğrafını gösteriyorum. Bu elemana iyi bakın. Şimdi bununla ilgili biraz sonra bir takım laflar edeceğim. Şöyle bir tip. Görüyorsunuz değil mi arkadaşı? Evet, bir daha gösterelim, bir daha gösterelim. Evet, şöyle bir kişi bu arkadaş. Şimdi ben bunun adını, sanını, ismini, cismini, bu elemanın kim olduğunu, ne iş yaptığını sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bu arkadaşla yazdığım bilgiler şuradadır. Önce bunu okuyabildiğiniz kadarını ben size yine göstereceğim. Şimdi biraz daha teknik imkanları zorlayalım ve şöyle bir daha göstereyim ben size bu arkadaşı. Çünkü tekrar tekrar göstermekte fayda var. Gördünüz. Bilgilerini biraz daha alalım. Ben ne yazmışım ona bir kere daha bakalım. Paylaştığım tweet var burada çünkü. Evet, bunu da sizlere gösterdikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz Galatasaray Beşiktaş derbisi pazardan pazartesiye alınmıştı. Onunla ilgili Galatasaray Kulübü'nün ve Başkan Dursun Özbek'in doğal olarak haklı tepkileri vardı. Şimdi adamın biri çıktı bu tepkilere karşılık bazı şeyler söylüyor. Bu adamın biri, yani deminden beri fotoğrafını göstermeye çalıştığım, hakkında tweet attığım kişi Kulüpler Birliği'nde çalışan bir eleman. Profesyonel bir eleman, maaşla çalışan bir eleman. İşte orada Kulüpler Birliği'nin bünyesinde oluşturulan yeni bir ihaleleri vesaireleri, para akışını, gidiş gelişini ayarlayan bir birim oluşturuldu. O birimin başına da bu para işlerinden iyi anlayan, Beşiktaş'ta yöneticilik yapmış olan, adı da Hüsnü Güreli olan bu tip getirildi. Oranın başı bu adam. Yani adı Hüsnü Güreli olan bu arkadaş işte para mara işlerini böyle abidik gubidik şeyleri iyi becerdiği için oranın başına bunu oturttular. Mutlaka bunun şirketi işte çuvalla eşek yüküyle Kulüpler Birliği'nden para alıyordur. Yani milletin parasını oralarda işte birbirlerine, hani körler sağırlar birbirine ağırlar muhabbetiyle mutlaka veriyorlardır. Ne kadar verdiklerini bilmiyorum. Ne halt karıştırıyorlarsa karıştırsınlar. Kime ne kadar veriyorlarsa versinler. Ama sonuçta bu adam Kulüpler Birliği'nde federasyona, Türkiye Futbol Federasyonu da ilintisi olan, onlara da danışmanlık yapan, akıl hocalığı yapan bir tip. Bu Galatasaray Beşiktaş maçının pazardan pazartesiye alınmasıyla ilgili ve de Başkan Dursun Özbek'in televizyonda yaptığı bir soru üzerine açıklamalara karşılık bakın ne cevap veriyor. Bu tip diyor ki Dursun Özbek diyor taraftarına güvenmiyor diyor.
Dursun Özbek dedi ki ben pazar günü oynayacağım maçı niye pazartesine mesai gününe aldırayım? Hiç olmasa rahatlıkla pazar günü oynar, taraftarlarımız da gelir stadı doldururdu dedi. Diyor ki şimdi bu arkadaş Galatasaray Beşiktaş derbisinin pazartesi günü oynanacak olması da polemikleri diyor beraberinde getireceği bilindiğinden o kadar gereksizdi diyor. Yani ne demekse bu cümle. İşte gördük diyor. Galatasaray isyanda, koskoca kulübün hem de başkanı çıkıp ağlamaklı bir yüz ifadesiyle federasyona bindiriyor diyor. Federasyona bindiriyor diyor. Ağlamaklı bir yüz ifadesiyle Dursun Özbek Galatasaray Kulübü'nün yani başkanı olduğu kulübün hakkını savunuyor. Elinden bir maç pazar günü oynanması gereken bir maç keyfen alınıyor, pazartesiye konuluyor. Buna başkan tepki gösterdiği için federasyonla bir şekilde ilintisi olan Kulüpler Birliği içinde de paralı, profesyonel, maaşlı olan, eleman olan bu arkadaş Galatasaray Kulübü Başkanı'na bindiriyor, dalga geçiyor. Ağlamaklı bir yüz ifadesiyle demek istiyor ki Dursun Özbek hani maç alındı ya, ben diyor bu tarihi kabul etmiyorum, nasıl alınır falan diye biraz kızdı, öfkelendi ya. Bunu ağlamaklı bir yüz ifadesi olarak değerlendiriliyor ve sallıyor arkadaş. Devam ediyor. Oysa Beşiktaş Galatasaray derbisi geçen sezonda pazartesi günüydü ve hiç de polemik konusu olmamıştı. Gerçekçi olalım, dürüst olalım, yürekli olalım. Şimdi arkadaş Dursun Özbek'in hakkını arıyor olmasını keyfen maçın pazardan pazartesiye, tabii bu keyfen için içinde dalga dümen var. Çünkü bunu yapan o birimin Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde bulunan o birimin başındaki kişinin Beşiktaş maçlarında tribünlerde amigoluk yaptığını biliyoruz. O kişiler bunları yapıyorlar. Onlar diyorlar ki maçı biz pazardan pazartesiye alalım. Arena stadı dolmasın. Trafik var, yoğunluk var. Gelemeyecekler. Nasıl olsa bizim taraftarımız da erkenden stat'taki yerini alacağı için bunu kendilerine bir avantaj görüyorlar. Böyle basit, çok ufak bir şeyi kendilerine avantaj görüyorlar. Halbuki o gün pazartesi günü oranın durumunu düşünün. Oradan işte E6 üzerinde trafik nasıl yoğun olacak. Bırakın maça gelenleri, maça gelmeyenlere nasıl bir çile çekeceklerini, nasıl perişan olacaklarını, evlerine gidemeyeceklerini de düşünürseniz, hani pazar gün daha önce diyor oynanan Beşiktaş Galatasaray maçı pazartesiye alındı diyor. O zaman özel bir durum vardı. Özel durumdan dolayı Olimpiyat stadındaki maç pazartesiye konmuştu. Özel bir durumdan dolayı. Her neyse, şimdi öyle bile olsa sen Beşiktaş'ın savunucusu musun? Beşiktaş'ın temsilcisi misin? Çıkmışsın Beşiktaş'ı koruyor. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi burada ne diyor yani.
Bu derbi diyor yine pazar gün diyor, pazartesi gün diyor. Yani hani bu Vodafone Arena'da oynansa diyor, Galatasaray'ın sahasında diyor oynanmasa, Beşiktaş'ın sahasında pazartesi oynansa diyor, Vodafone Arena'da oynayacak olsaydı diyor, o stat full çekerdi diyor. Bak bak bak, Beşiktaş'ın amigoluğunu yapıyor. Stat full çekermiş. Türkiye Kulüpler Birliği'nin vakfında görevli olan bu profesyonel eleman, tarafsız olacak eleman, Beşiktaş'ın sahasında olsaydı diyor, pazartesi olsaydı full çekerdi diyor. Dursun Özbek diyor niye ağlıyor demeye getiriyor ve devam ediyor. Galatasaray taraftarı da takımına inanıyorsa Türk Telekom Arena'yı doldurur diyor. De dolacaktır da diyor. Ama başkan takımına güvenmiyorsa, seyircisine güvenmiyorsa diyor, kim ne yapsın diyor. Şimdi Galatasaray Başkanı pazardan maçın pazartesiye alınmasını benim taraftarıma ben güvenmiyorum. Bu takımda da zaten bir halt yok demeye getiriyormuş herhalde. Güvenmiyormuş. Onun için televizyonda ağlamaklı bir yüz ifadesiyle bunları söylüyormuş. Şimdi arkadaşlar durum bu kadar vahim. Bu Galatasaray Kulübü'ne beni çok ilgilendiren bir şey yok. Sonuçta Galatasaray Kulübü Başkanı'nı böylesine ezip aklı sıra madara etmeye çalışan Kulüpler Birliği'nin bir profesyoneli. Bu adam aslında çok şımarık bu adam. Ben size onu söyleyeyim. Bu ukala, şımarık, böyle kendini çok bir halt zanneden bir tiptir, biliyor musunuz? Bundan bir araya gelin 10 dakika konuşamazsınız. Böyle kendini çok dev aynasında görür. Şimdi Kulüpler Birliği'nin de bütün para işlerini falan organize ediyor. İşte milyon dolarlar benim elimden geçiyor. Ben ne karar verirsem o olur falan gibilerden. Bu röportajın devamında, bu röportajı da şimdi okuyabilirsiniz. Babaspor.com'da var. Babaspor.com'da var. Bu adam bir de ahkam kesiyor. İşte seneye diyor yabancı sayısı düşebilir falan diyor. Sen kimsin kardeşim? Sen dış kapının mandalısın ya. Dış kapının her ne kadar federasyon başkanı tip sana bunları soruyor olsa da bilmem ne de olsa orada başka insanlar var bu kararları verecek. Sen daha burada ne kadar kalacağını da onu düşün git bakalım. Şimdi bakın Aziz Yıldırım'a ben bu bakımdan hak veriyorum. Aziz Yıldırım'ı çok eleştiriyorum. O ayrı dava ama şu federasyondaki tüm Beşiktaşların temizlenmesi lazım. Bunlar federasyonu ele geçirdiler derken haklıydı. Bunlar abicim federasyonu tepeden tırnağa ele geçirmiş vaziyetteler. İstedikleri gibi ahkam kesiyorlar. Maç tarihlerini belirliyorlar. Maç saatlerini belirliyorlar. Ya siz kimsiniz? Siz neyin nesisiniz ya? He? Bu gidiyor koskoca seçilmiş Galatasaray Kulübü Başkanı'na diyor ki ağlamaklı bir yüz ifadesiyle diyor. Şimdi bakın Galatasaray Kulübü'nde eğer birilerinin haysiyeti, onuru varsa o başkanın eğer Galatasaray Kulübü'nü böyle biraz biraz temsil etme kabiliyeti, yeteneği varsa ortaya çıkması lazım. Ben Galatasaray Kulübü Başkanı'nı eleştiririm. Becerili derim, becerisiz derim, onu yaptı, bunu yaptı derim. Galatasaray Kulübü taraftarları eleştirir, kongreleri eleştirir. Sen kimsin ya? Sen Galatasaray Kulübü Başkanı'na Hakkını savunuyor, kulübünün hakkını savunuyor diye yok taraftarına güvenmiyor, yok takımına güvenmiyor. Güvenirse zaten orayı pazartesi günü de doldururlar. Sana ne ya? Eleman sen kendi işine baksana. Sana mı kalmış Galatasaray'ın ne zaman neyi nereyi dolduracağı? Şimdi bunlarda tabii müthiş bir komplekslik var. Bunlar daha 3. yıldız peşinde koşuyorlar. Halbuki Galatasaray 4. yıldızı takmış. Bunlar da 3. yıldız hayali görüyorlar. Yok işte efendim statları doluyormuş da o röportajın devamında dediğim gibi babaspor.com'da bunu bakarsanız oradan okuyabilirsiniz röportajın devamını. Saçma sapan konuşmuş. Beşiktaş'a övgüler yağdırmış, o olmuş, bu olmuş. Serdar Bilgili zamanında bunun Beşiktaş'taki yöneticini de biliyoruz. Bunların Beşiktaş'ta ne haltlar karıştırdıklarını da bilmeyen yok zaten. Bunlarda böyle bir kompleks var. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar Galatasaray dediğin zaman Galatasaray'dan böyle bir nefret ediyorlar. Eskisiyle, yenisiyle, ormanıyla, işte Demirören'iyle, tüpçüsüyle, Gürelisiyle, Gülmeziyle böyle Galatasaray'a karşı bunların içinde müthiş bir nefret var, gıcıklık var. Böyle zaman zaman da ellerine fırsat geçince bunu kusuyorlar. Bunun hesabını Dursun Özbek'in sorması lazım. Sen kimsin kardeşim? Bunun Kulüpler Birliği'nden derhal bir şekilde gönderilmesi lazım. Eğer Galatasaray bunlara pabuç bırakacaksa yazıklar olsun onlara. Yuh olsun onlara. Bu kadar da açık söylüyorum yani. Aziz Yıldırım, ben gidin Aziz Yıldırım'la el ele verin dost olun demiyorum ama Aziz Yıldırım diyor ki federasyondaki tüm Beşiktaşların temizlenmesi lazım diyor. Durun Aziz Yıldırım'la beraber yan yana kardeşim. Ne kadar bu dalga dümenci çetesi varsa ne ya, federasyonu çaycısından bilmem en tepesine kadar Beşiktaşlılar almışlar ellerine, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Bu derbi, bakın tekrar söylüyorum, Galatasaray Beşiktaş derbisi pazar gün oynanmamalı, pazartesi oynanmamalı. Gününde, saatinde, zamanında pazar gün oynanmalı. Galatasaray tavrını koymalı. Bu derbi ya pazar oynanır ya da o tüpçü ve ekibi tümüyle oradan gitmeli kardeşim. Galatasaray düğmeye basmalı. Hakemler senin aleyhinde, federasyon senin aleyhinde, federasyonun çalışanı, Beşiktaş'ın tribünlerinde amigoluk yapan adamlar senin maç saatini belirliyor, maç gününü belirliyor ya. Ve Galatasaray Kulübü Başkanı buna televizyondan belirli bir şekilde cevap veriyor ki Galatasaray Kulübü Başkanı da her şeyi diyebiliriz. Beceriksiz diyebiliriz, şunu diyebiliriz, bunu diyebiliriz falan ama asla saygısız diyemeyiz. Adam son derece saygılı, kibar bir şekilde eleştirisini yapıyor. Kimseye hakaret etmiyor. Adamın verdiği cevaba bak ya. Kulüpler Birliği'nin paralı elemanının verdiği cevaba bak. Galatasaray Kulübü Başkanı ağlamaklı bir yüz ifadesiyle diyor. Sen kimsin ya? Hangi kapının bandalısın? Hangi zurnanın son deliğisinde bunu söyleyebiliyorsun Galatasaray Kulübü Başkanı'na? Arkadaşlar ben bunu sizinle paylaştım. Gerisi tabii beni ilgilendirmez. Belki sizin de dikkatinizden kaçmış olur ama buna pabuç bırakmayın. Dursun Özbek'e sizler de gerekli uyarıları yapın kardeşim. Ben bu uyarıyı yaptım. Eminim ki bir şekilde de kendilerinin de bu röportajdan, bu adamın söylediklerinden haberi vardır. Bunlara pabuç bırakmamak lazım. Ben şimdilik noktayı koyuyorum.
Yine tekrar ediyorum noktayı koymadan önce, maç pazartesi oynanmamalı. Pazar gününde oynanmalı. Pazar günü eğer oynanmıyorsa bu maç, o zaman bu Tüpçü Federasyonu'nun ve federasyondaki tüm Beşiktaşların, Kulüpler Birliği içindeki de bu şahısların da derhal oradan gitmesi lazım. Lütfen paylaşımları yapalım ve bundan sonra işte bu abone sayımızı da biraz artıralım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.